Vallahi her zaman söylerim. Ne varsa Türk polisinde var. Değil mi?
İsim neydi sizin?
Kamil. Kamil Esen. Şöyle bir kartımı takdim edeyim.
Anladım Kamil Bey, geçmiş olsun. Dikkatli olun bir dahaki sefere.
Ben aslında yani yanlış anlamazsanız teşekkür babında hani sohbet muhabbet amaçlı belki bir tanışıklık olur, bir ahbaplık olur diyerek bir yemeğe davet etmek isterim sizi. Ama yani sakın ne olur beni yanlış anlamayın. Öyle yanlış bir insan değilimdir yani.
Ya sen ne kadar çok yanlış diyorsun ya.
Na- nasıl?
Yok diyorum yok. Senin yanlış adam olduğun yüz metreden belli. Gelmişsin burada devletin memuruna mesaisi içinde yazacak kadar gözünü karartmışsın. Kimsin ya sen? He? Kimsin? Kamil. Kimsin oğlum sen? He?
Aşkım. Aşkım. Ben de her yerde seni arıyorum ya. Hayırdır? Ne oldu, sinirli misin sen?
Yok aşkım ya. Beyefendinin bir olayı olmuş da. Hadsizin biri ileri geri konuşmuş. Onun hakkında yani. Önemli bir şey değil.
Var öyle hıyarlar. Bir bilsen neler görüyoruz kardeşim bütün gün. Bitmiyor yani hıyarlar, bitmiyor.
Bitmiyor Kamil Beyciğim. Bitmez.
Tabii efendim. Haklısınız amirim. Allah kolaylık versin. Hayırlı mesailer size.
İyi çocuktu aslında. Bir şans verseydin.
Ya başlarım iyiliğinden. Yanlış anlamaymış. Öküz.
Kızma aşkım.
Vallahi ya. Hakikaten tam zamanında yetiştim, paralıyordum adamı.
Gördüm onu, gördüm. Gördüm.